Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yanında zilleri açalım. Videoya haberdar olalım, videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım. Videonun altına yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olmasını şöyle veri tabanının tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Daha sonra derslere başlanacak arkadaşlar. Şimdi tanıtımını yaparım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi burada <laughs> buraya isim falan yazacağız, veri tabanı yazıp şuraya da bir şeyler ekleyeceğiz şuralara falan. Buralara falan bütün her şeyi ekleyeceğiz arkadaşlar. Ekledikten sonra arkadaşlar ekledikten sonra arkadaşlar kod falan yazmaya çalışacağız. Kod falan yazılır arkadaşlar. Burası tablo arkadaşlar. Kod falan yazılır arkadaşlar. Burada kod yazılıp ondan sonra çalışıyor arkadaşlar. O kodu yazarsanız çalışır. Kodu yanlış yazarsanız çalışmaz arkadaşlar. Çalışmaz arkadaşlar. Accept öyledir. Şimdi Access'in görünüm böyledir arkadaşlar. Tablo 1 ile başla görünüm arkadaşlar. Şimdi konu metni arkadaşlar. 12 arkadaşlar. Bastı arkadaşlar. Bir şey yok şimdi. Şuraya böyle başladı arkadaşlar. Böyle böyle dosyalama bilmem şuraya sesler sonra arkadaşlar. Seslik ettik, çalıştı arkadaşlar. Kod arkadaşlar. Çalıştı etti diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kodlar yazıp çalıştırırsınız. Çalıştırınız arkadaşlar. Çalıştırınız arkadaşlar, çalışabilir doğru şekilde, dikkatli bir şekilde yazınız arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde yazınız arkadaşlar. Burada da aynı giriş, bunda da aynı oluştur. Oluşturduğu zaman burada da tablo var ama burada tabloyu oluşturma olmaz. O Word'de falan alır arkadaşlar. Excel'de yapılır da ama en şey Word'de olur arkadaşlar. Word'de olur. Geri diyoruz arkadaşlar. Şimdi Şöyle böyle seçtik arkadaşlar. Burada tablo 1 diyoruz. Tablo 1'i seçtik arkadaşlar. Tümünü yenile dediği zaman yeni yazımız çıktı arkadaşlar. Çıkmış bulunmakta arkadaşlar. Toplam arkadaşlar. Toplam arkadaşlar. Buraya da toplamı yazdı. Toplamı yazdı arkadaşlar. Toplamı yazdıktan sonra o sayının toplamı burada çıkmış olacaktır arkadaşlar. Çıkmış olacaktır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Afyon'dan Allah'a ısmarladık. İyi günler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere kalın. Afyon'dan Allah'a ısmarladık. İyi günler.